Arkadaşlar merhaba. Bu videoda MBot simülatörü üzerinde RGB LED'lerin programlanarak nasıl kullanılacağını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sanal seri port oluşturalım. Bunun için uygulamamızı çalıştıralım. Size bunun lisanslı bir uygulama olmadığını ve lisans satın almak isteyip istemediğinizi soracak. Hayır deyin. Hayır demenizde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi biz hatırlarsanız COM1 sanal portunu yaratmıştık. Bu yüzden COM1 portunu kullanacağız. Eğer açtığınızda COM1 portu oluşturulmamış görünüyor ise bir önceki videomda bahsettiğim gibi buradaki Create New Device, yani yeni bir sanal port oluştur düğmesine tıklayarak yeni bir port kullanabilirsiniz. Ben burada bir tane de COM2 portu yaratmak istiyorum. Sebebini söyleyeyim size. Kullandığımız simülatör uygulamasındaki MBot scriptlerinde port parametresi varsayılan olarak COM2 olarak ayarlanmış. Eğer biz sadece COM1 üzerinde sanal port yaratacak olursak simülatörü her açtığımızda MBot scriptindeki ilgili port parametresini COM1 olarak düzenlememiz gerekiyor. Eğer COM2 portunda yaratacak olursak o zaman orada bir değişiklik yapmamıza gerek kalmadan simülatörü kullanmaya başlayacağız. Evet, iki tane sanal seri portumuzu yarattık ve ikisini de çalıştırdık. Şimdi bunu simge durumuna küçültelim ve simülatörümüzü çalıştıralım. Simülatörümüzün çalışması biraz zaman alıyor. Evet, simülatörümüz çalıştıktan sonra buraya simülasyon sahnemizi yükleyelim. File, Open. Açılan pencerede kullandığımız sürüme ait dosyalardan herhangi bir tanesini seçebiliriz. Şu anda biz sadece simülasyon MBot üzerinde yerleşik olarak bulunan RGB LED'lerin kullanımını göreceğiz. O yüzden istediğiniz herhangi bir tanesini, mesela bir önceki videoda line follower'ı, yani çizgi takip eden sahneyi yüklemiştik. Şimdi isterseniz Demo Room 1'i yükleyelim.
Evet, yükleme tamamlandıktan sonra mBot'umuzu yakınlaştıralım ki programlama esnasında LED'lerimizi görebilelim. Gördüğünüz gibi sağ ve sol LED'leri nasıl kontrol edeceğimizi göreceğiz. Biraz daha yaklaştırabiliriz. Evet. Ve simülasyonumuzu çalıştıralım. Şimdi bunu küçültelim ekranımızı. MBlock 3'ü çalıştıralım. mBot'umuz açıldıktan sonra bağlan menüsü altında yer alan seri portlardan COM2'yi seçiyoruz. Çünkü varsayılan olarak buradaki simülatörün port değeri COM2. Hatta şöyle kontrol de edebiliriz. Simülasyonumuzu durduralım. Bakın MBot bölümünde MBot script'in altında şuradaki parametreler bölümüne tıklayacak olursanız COM port adı varsayılan olarak COM2 ayarlanmış vaziyette. Eğer siz burada COM1 seçecek olursanız o zaman bu parametreyi de COM1 yapmanız gerekiyor. Ama herhangi bir değişiklik yapmak istemiyorsanız, yani COM2, o zaman COM2'yi yaratıp doğrudan COM2 üzerinden bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Şimdi simülasyonumuzu tekrardan başlatalım. Evet. MBot üzerindeki şunu da hatta tam ekran yapayım ki MBot üzerinde LED'leri çalıştırırken kullanabilelim. Görebilelim daha doğrusu. Şimdi burada bağlantımızın tekrar COM2 olduğundan emin olalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi MBot üzerindeki donanımları kullanabilmek için gerekli olan komut bloklarımız robotlar altındaydı. Burada dikkat edecek olursanız kart ledler diye bir komut bloğumuz bulunuyor. Örneğin şurada olaylara yeşil bayrak tıklandığında diyelim. Yani MBot üzerinde yerleşik olarak bulunan ledleri ayrı ayrı kontrol edebildiğimiz gibi ikisini beraber de kontrol edebiliyoruz. Örneğin hepsini kırmızı yakmak istersek burada kırmızı bölümde bulunan boşluğa herhangi bir sayısal değer girmemiz gerekir. Burada ön tanımlı olarak listelenen sayısal değerleri seçebileceğimiz gibi istediğimiz herhangi bir sayısal değeri de girebiliriz. Ve yeşil bayrağı tıkladığımızda da buradaki iki led lambasının kırmızı renkli yandığını görürüz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi simülatör üzerindeki ledlerimiz kırmızı olarak yandı. Şimdi yeşil yanmasını istiyorsak bunu durduralım. Sıfırlayalım ve yeşil yakalım bu sefer. 150 yapalım. Buradaki değerler her bir ledin ilgili rengi ne kadar parlak yakmak istediğiyle ilgili. 0 ile 255 arasında bir değer girilebiliyor. Şimdi yeşile tıkladığımızda her iki lambanın da yeşil renkli yandığını göreceksiniz. Benzer şekilde ledlerin her ikisini bu şekilde yakabildiğimiz gibi sadece sağ veyahut da sol olarak da seçim yapabiliyoruz. Örneğin sağ ledi 150 değerde yakalım. Bunu kapatalım. Durdurup tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sağ ledi kırmızı yaptı. Peki şimdi burada şöyle bir soru soruyor olabilirsiniz. Soldaki led yeşil olarak yanmaya devam etti. Soldaki led yeşil olarak yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Çünkü biz az önceki bir önceki komutta her iki led'i de yeşil yak demiştik. Şimdi bunlara yeşil yak bilgisini gönderdikten sonra robot sol taraftaki ve de sağ taraftaki ledleri yeşil yakmak için gerekli sayısal değeri gönderir ledlere. Biz daha sonra burada bir değişiklik yapsak da sadece bu sağ tarafı etkileyeceği için sol tarafta herhangi bir ne renk değişikliği ne de bir sönme meydana gelecektir. Eğer sol taraftaki ledi söndürmek istiyorsak o zaman soldaki LED'e tüm değerler sıfır olacak şekilde programlamamız gerekir. Şimdi bunu çalıştıracak olursak gördüğünüz gibi soldaki led söndü fakat sağdaki led kırmızı olarak yandı. Bunu bu şekilde de yazabilirsiniz. İkinci bir yöntem, bu komutu bir öncekine alırsınız ve tümünü önce sıfırlarsınız başlangıç değeri olarak. Önce bütün ledleri sıfırlarsınız, sonra sağdaki ledi kırmızı yaparsınız. Durduralım ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Benzer şekilde sadece sol ledi yakmak isterseniz de o zaman burada led solu seçmeniz gerekecektir.
Burada az önce sadece sağı yaktığımızda sol yanıyormuş gibi de gözüktü. Yine bu komut içerisinde de aslında sol tarafı yakarken de sağ da sanki yanıyor gibi gözüküyor. Fakat burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu aslında bir yansı. Yani aslında burası yanmıyor. Zaten şurada dikkat edecek olursanız yarı yanıyor, yarı yanmıyor gibi gözüküyor. Bu aslında şurada yanan ledin simülasyon üzerinde buraya yansıması olarak düşünebilirsiniz. Bakın burayı ben sağ taraf yapayım şimdi. Yine çalıştırayım. Dikkat ederseniz benzer durum soldaki ledde de var. Aslında bu led sönük ama şurada görmüş olduğunuz kırmızılık aslında buradaki yansımadan geliyor. Örneğin bunu sıfır yapalım. Mavi renk gönderecek olursak burada herhangi bir değer de seçebilirsiniz. Örneğin 175 seçebilirsiniz. Bir kez sol tarafı yakalım. Gördüğünüz gibi sol tarafı mavi olarak yakmış olduk. Bu videomuzda sizlere MBot simülasyonunda bulunan RGB ledlerin nasıl kullanılacağını anlatmaya çalıştık. Hepinize iyi çalışmalar. Kodlamayan kalmasın.